Tenekeci. Hemen bana bir şey söyle. Ben de senin canını bağışlayayım.
Cihan Baba, 3 yaşında ikiz çocuklarım var. Bak onların üzerine yemin ederim bizim bir alakamız yok. Ya biliyorum bizden şüpheleniyorsunuz da. Biz yapsak böyle bu şekil gelir miyiz buraya?
İşin içinde başka bir iş yoksa tabii.
Ya vallahi yok. Sizin davanız Reyyaz'la. E biz Reyyaz'la çalışmıyoruz artık. Biz ne karışırız abi? Hem tetikçi değiliz ki. İşimizde gücümüzdeyiz.
Senin işini kim yaptı? Kim kurdu pusuyu?
Bilmiyorum abi.
Ben yapmadım yetmez. Kimin yaptığını söyleyeceksin.
Ya vallahi bilmiyorum. Bak çocuklarımız.
O zaman öğreneceksin. Ve bana bu kimin yaptığını söyleyeceksin. Anladın mı tenekeci?